Mesela Mesut Özil pas atacak arkadaşını bulamamaktan şikayetçi. Aynı takımdaki Serdar Dursun da pas alamamaktan şikayetçi. Kim haklı?
İkisi de haklı.
Dolayısıyla ikisi de tepki gösterebiliyor. Ben bu tepkilerin oyuncuların genel olarak psikolojik sıkıntılarını
Caner'le ilgili küçük bir anı anlatayım o zaman. Yani bu psikolojik olarak şeylerden bahsediyorum. Hani kendisiyle kavgalı olma durumu. 2019'du yanlış hatırlamıyorsam işte Beşiktaş'ın Avusturya kampı. Caner Erkin, Burak Yılmaz vesaire Beşiktaş'ın oyuncusu. Antrenman bitti. Böyle minyatür kalede bir maç yapılmıştı. Antrenman bitti. Burak Yılmaz, Caner Erkin, Necip Uysal üçü yan yana tam yarım saat boyunca antrenmanın sonundaki pozisyonu tartışıyor. Bakın bir antrenman minyatür kale maçı tam yarım saat boyunca bunun kavgasını ettiler. Yani kavgasını derken hani bunu tartışıyorlar arkadaş olarak o ortamda. İşte pozisyon şöyleydi, böyleydi, goldü değildi. Yarım saat bir antrenmanın sadece son pozisyonundan bahsediyor. Gökhan Gönül de kenarda oturuyor tabii. Onu da dahil etmeye çalışsalar Gökhan Gönül şey demişti hatta, beni karıştırmayın siz kendi aranızda halledin. Yani ikisinin de, yani Caner Erkin, onu söylemek istiyorum. Evet, saha içerisinde zaten bunu kendisi de kabul eder. Problemli bir oyuncu saha içerisinde. Takım arkadaşları üzerinde de problemli. Yani mesela bir çok iyi hatırlıyorum, bir hazırlık maçıydı. Bir orta açtı ama orta öyle bir yere gitti ki yani hiç kimsenin yetişme ihtimali yok. Ama Güven Yalçın'a kızıyor. Duracağın yeri bilmiyorsun diye. Hayır, senin ortanda problem var. Güven Yalçın'da değildi yani o. Ama işte dediğim gibi kendisiyle kavgalı bir oyuncu olduğu için bu görüntüleri Caner Erkin'de görmek artık çok normalleşti.
Peki. Peki. Şimdi İsmail Kartal geldikten sonra bizim arkadaşlarımız da haberini yapmışlardı. Özellikle takımda bir özgüven eksikliği olduğunu söylediğine dair. Kendisi de söyledi İsmail Kartal. Mental olarak bir sıkıntı var.
söylemesine gerek yok zaten.
Enerjisi düşük şeklinde.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun? Senin dikkatini çeken noktalar neler oldu İsmail Kartal'ın basın toplantısında Mehmet Emin?
Ya İsmail Hoca yeni bir şey söylemedi benim için. Yani hocayla konuşuyoruz. Geldiği günden beri de zaten aynı vurguları yapıyor. Hani kendini tekrar ediyor demeyeceğim. Aksine vurgulanması gereken noktalar var. Onların altını kalın kalın çiziyor hoca. Bakın Fenerbahçe'nin problemi bir, özgüven eksikliğidir. İki, takımdaki oyuncuların bireysel davranışlarıdır. Bakın ben Beşiktaş'ı eleştiriyorum burada. Galatasaray'ı eleştiriyorum. Trabzonspor'u eleştiriyorum ya. Şu an ligin lideri Trabzonspor'u kötü futbol oynuyor diyorum ben. Trabzonsporlar bana bağırıyor, çağırıyor. Daha ne olsun kardeşim, 50 puan lideriz açık ara. Kabul. Ama diyorum ki bu hoca, bu taraftar, bu takım çok daha fazlasını yapabilir. Bana vasat geliyor, ben daha iyisini bekliyorum diyorum. Trabzonspor'u eleştiriyorum. Şimdi Galatasaray ve Beşiktaş kötü durumdalar. Kötü durumdalar. Buna rağmen oynadıkları futbolun bir açıklaması var.
İşte savunmada şöyle oynuyorlar diyoruz. Hücumda şunu yapmaya çalışıyorlar diyoruz. Yapıyor ya da yapamıyor. Dün Beşiktaş mesela ne dedik? Batshuayi doğru vuruşları yapabilse farklı şeyler konuşuruz. Fenerbahçe ne oynuyor mesela? Bunu biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Fenerbahçe'nin ne oynadığı belli değil. Ama bakıyorsun kadroya. İsim isim. Acayip bir kadro var ya.
Acaba sıkıntı da orada mı biraz Mehmet Emin?
Ya hayır bak.
Acayip bir kadro olması mı?
Sıkıntı nerede biliyor musun? Mesela oyundan çıkan futbolcu diyor ya beni niye aldın?
İşte herkesin bireysel
Arkadaş oturacaksın. Oturacaksın.
yeteneği nedeniyle mi?
Kaçta çıktın? 63'te mi? Sıfırdan 63'e izle bakayım sen. Kuvvetle muhtemel aklı selim bir insan diyecek ki arkadaş benim bu sahada ne işim varmış zaten ya diyecek.
Hatta bunu teknik heyetin yapması gerekiyor.
Bak benim bu bunu zaman zaman yaparlar.
Seni bu sebeple aldık.
Hayır bak takımlar
Vereceksin, git evine izle, al. Seni bu sebeple oyundan aldık.
şunu yapar, teknik heyetler şunu yapar. Alır oyuncusunu. Bazen bu takım toplantısı olarak olur, bazen bireysel olur. Arkadaş bak burada şu pozisyon hatası yaptın. Şurada kademeye giremedin. Şurada gibi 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 bunlar anlatılır.
Burada geri koşmadın.
Ama buna da gerek yok. Şimdi Mesut Özil, İrfan Can Kahveci. Hoca diyor ki bunlardan bir tane daha var mı? Yok. Yok yani. Başka Sosa yok. Başka Gustavo yok. Mert Hakan yok. Bunlar çok kıymetli isimler var Fenerbahçe'nin kadrosunda. Hakikaten var. Ya yönetimi eleştiriyoruz. Ben başta olmak üzere kendime batırayım çuvaldızı. Ali Bey'i eleştiriyorum. Selahattin Bey'i eleştiriyorum. Sayın Danabaş'ı eleştiriyorum. Erol Bey'i eleştiriyorum. Bütün Fenerbahçe yönetimini gömdüm. Ya tamam da kardeşim bu adamlar hatalarına rağmen bu takımı kurdular. Kötü bir takım yok ortada. Ama teknik heyet de hata yapmış olabilir. Hakemler de hata yapmış olabilir. Fakat siz de hata yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu anlayın artık. Mesut kardeşim pas atacak adam bulamıyorum. Bulacaksın. Bulacaksın. Ya da o topu doğru kullanacaksın. İrfan Can Kahveci sürekli aynı yerden aynı çalımı deniyorsun. Yapamıyorsun. Bak Vitor Pereira o kadar eleştirdik. Sezon başında kampta söylediği bir şey var. Ben top kaybeden oyuncuya kızmam. Bu hata değildir. Top kaybedilir. O futbolcu kaybettiği top için reaksiyon vermezse ben kızarım. Fenerbahçe'de oyuncu topu kaybediyor. Dönüyor bakıyor. Birisi gitsin alsın.
Kopuklar. Şimdi İsmail Hoca'nın bu süreçte yükleme yapamazsınız oyunculara. Yani sezon başı yüklemesi gibi yükleme yapamazsınız. O fiziksel eksikliği giderebilmek için eksik olan oyuncularda sürekli kontroller yapılıyor. Her oyuncuya özel program yazılıyor. Eksiklerine yönelik. Bu tür takviyelerde bulunuyorlar. Ama esas olan bir, futbolcular kendileriyle yüzleşecek. İki, burasının Fenerbahçe olduğunu hatırlayacaklar. Şimdi hoca dedi ki orada biz 3 kulvarda mücadele ediyoruz. Herkes şey yaptı. Ha, şampiyon mu olacak? Ya ligdeki tek kriter şampiyonluk değil. Bu ligde ikinci olmak son derece kıymetlidir. Hele ki an itibarıyla Trabzonspor bu kadar fark atmışken, siz içinde bulunduğunuz durum aşikarken ikinci olursanız hala Şampiyonlar Ligi ihtimaliniz var. Ha, gidersin gidemezsin, kaç ön eleme oynarsın, ne yaparsın bilmiyorum ama var. Türkiye Kupası somut bir hedef olarak önünüzde duruyor.
Şu bile bir hedef değil mi? Sezonun kalanında çok iyi bir performans sergileyip gelecek sezona çok ciddi bir ışık vermek.
Ya bak
Mesela Beşiktaş'ın yaptığı gibi, Trabzonspor'un yaptığı gibi.
ben şunu anlatmaya çalışıyorum insanlara. Şimdi herkes yazıyor. Hedefimiz şampiyonluk. Kabul, hedef şampiyonluk. Buna göre bütçelerle, buna göre takımlar kuruluyor. Peki. Trabzonspor şampiyon olduysa geri kalan 19 takım başarısız mıdır? Bu ligde ikinci olursun. Üçüncü olursun, dördüncü olursun. Bir Avrupa yakalarsın. Bu bir başarıdır. Hedeflediğin başarı değil ama başarısız diyemezsin. Kupayı alırsın. Türkiye Kupası'nı.
Ya rakiplerinin önünde bitirmek de bir kıymet arz eder.
Bu bir başarıdır. Ya o beni çok tatmin etmez. Yani atıyorum Galatasaray 11. ben 10. oldum.
Ha, o açıdan değil. Yani sen ikinci olduktan sonra rakiplerinin önünde bitirip
Öyle olmaz. He. Ama
İşte şu yani,
Şampiyonlar Ligi'ne gidip Türkiye Kupası alırsan bu kıymetli bir sezon olmuş olur en azından.
bak şu da başarı. Bak şu bile başarı. Bak benim için şu bile değil. Başarıdır benim için. Bu sezon Fenerbahçe ilk dörtte bitirdi. Türkiye Kupası'nı aldı. Avrupa'da bir iki tur geçti diyelim. Ama esas olan nedir biliyor musun? Bana önümüzdeki sezon kadro yazacak iki tane yerli öz kaynak oyuncusu yapabiliyorsan, bana bir tane Ersin, bir tane Rıdvan çıkartabiliyorsan, ben ceketimi ilikleyip seni ayakta alkışlarım. Yani Muhammed sezon başında işte bir gol attı, a falan değil de önümüzdeki sezon ilk 11 oyuncusu olacaksa, Pelkas'tan Melkas'tan biz bahsetmeyeceksek, 20-21 yaşındaki kendi öz evladım oynayacaksa bu bile benim için büyük bir başarıdır.
evet. Burada bir virgül atalım Mehmet Emin, devam edeceğiz.
Zaten başarıya bu şekilde yürüyebilirsiniz. Günlük bir planla değil.